Bu sene Atatürk İlke ve İnkılaplar senesi olacak. Bu sene Atatürk İlke ve İnkılaplarından en az iki soru gelecek. Benim tahminim üç soru gelecek. T Y T, Edebiyat Sosyal ve Sos iki şeklinde olacak diye düşünüyorum. Çünkü yüzüncü yıl sorularından mutlaka soru gelecek sene. O yüzden bu senede Atatürk İlke İnkılapları senesi olabilir. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkarılan dört tane kanun var. Bu kanunlardan mutlaka soru geleceğini düşünüyorum. Bir kere bu kanunları ezbere bilmek zorundayız. Sana şöyle bir soru gelse, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan kanunlardan birisi değildir dese. Bilmezsen yapamazsın. dört tane kanun var. Bunları şimdiden söyleyeyim. Nedir bu dört kanun? bir. Halifeliğin kaldırılması. iki. Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması. üç. Tevhid-i Tedrisat Kanunu. dört. Erkan-ı Harbiye Umumiye vekaletinin kaldırılması. Bir kere ezbere bu dördünü bileceksin. Beşinciyi neyi koyarsan koy zaten. İkincisi içeriğini bileceğiz. Benim favorim Tevhid-i Tedrisat Kanunu bu sene. Dikkat edeceğiz. Şimdi Atatürk İlke ve İnkılaplarından nasıl soru geliyor? bir. Mustafa Kemal yukarıda bir sözü veriliyor. Hangi ilkesiyle ilişkilidir ya da değildir diye soruyor. iki. İnkılap